CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Meclis Genel Kurulu'nda yeni sanayi alanlarına Elazığ'da dahil edilmesinden dolayı Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve Elazığ milletvekillerine teşekkür etti. Erol, CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'a da seslenerek gölge bakanlık talebini iletti.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Elazığ'ın sorunları ile ilgili gündem dışı söz aldı. Erol, geçtiğimiz günlerde yeni sanayi alanları ile ilgili AK Partili milletvekilleriyle yaşanan tartışmaların farklı değerlendirmelerden kaynaklandığını söyledi.
Geçtiğimiz haftalarda burada Elazığ'ın sorunları ile ilgili AK Parti milletvekilleri ve benim aramda tatlı bir tartışma olmuştu. Ve Sanayi Bakanımızın Türkiye'de yeni bir projeyi tanımlaması ile ilgili bir değerlendirme yapmıştım. Doğal olarak siyasi düşüncelerimizden, olaya bakış açımı farkımızdan kaynaklı AK Partili milletvekili arkadaşlarımızla konuları farklı değerlendirdik.
Yaşanan gerginlik sonrasında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın Elazığ'ın 5 milletvekilini çağırarak konuyla ilgili bilgi verdiğini belirten Gürsel Erol, 2026 yılında Elazığ'ın yeni sanayi alanları ilan edileceğini anımsattı.
Bu noktada Sayın Sanayi Bakanı bizi, ilimizin 5 milletvekilini de parti ayrımı yapmaksızın Sanayi Bakanlığı'na çağırdı. Konunun detaylarıyla ilgili bilgilendirdi. Bu projenin önemiyle ilgili bilgi verdi. Ve Elazığ'ın 2026 yılı içerisinde yeni sanayi alanı olarak ilan edileceğini bize ifade etti ve biz bu müjdeyi de Elazığ'a paylaştık.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, AK Parti ve MHP Elazığ milletvekillerine teşekkür eden Gürsel Erol, siyasette barışmayı bilmiyorsan kavga etmeyeceksin dedi.
Bu da Sayın Bakanımızın bu duyarlılığına da teşekkür ederim. AK Parti milletvekillerimizin süreçle ilgili desteklerine de teşekkür ederim. Özellikle bu süreçte AK Parti milletvekili arkadaşlarımızla aramızda çıkan gerginlikten kaynaklı MHP milletvekili Semih Bey'in iyi niyetine, uzlaştırmacı tavrına da teşekkür ederim. Elazığ kazandı ve sonuç itibariyle siyasette barışmasını bilmiyorsan kavga etmeyeceksin. Yani bizim buradaki amacımız, kavgamızın amacı Elazığ'a hizmet götürmek, Elazığ ekonomisini canlandırmak, kamu kaynaklarını Elazığ'da en verimli şekilde nasıl kullanırız onun mücadelesini vermekti. Ve Elazığ adına da birlikteliğimiz bunun sonucunu almıştır. Buradan da tekrar Elazığ'a hayırlı olsun.
Elazığ'ın sorunlarının bitmediğini ifade eden CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, diğer Elazığ milletvekilleriyle şehir için mücadelenin ortak söylemlerle devam edeceğini kaydetti.
Elazığ'ın sorunları bitmiş değil. Ejder Bey, Erol Hocam, Semih Bey, şimdi önümüzde yeni hedeflerimiz var. Birincisi çimento fabrikasının kaldırılmasını hızlandırmalıyız. İkincisi Elazığ'ın su sorununu çözmeliyiz. Üçüncüsü hocam sizin de emeğiniz fazladır. SGK binasının ikinci basamak hastanesini bir an önce yapmalıyız. Dördüncüsü Elazığ'ı bir turizm merkezi haline getirmeliyiz. Beşincisi sanayi alanı ilan edildikten sonra Elazığ aynı zamanda bölgesel özelliğinden dolayı, stratejik konumundan dolayı lojistik merkezi yapmalıyız.
AFAD'ın yaptığı konutların hala fiyatları belli değil. Hala ödemeler başlamadı. Bunu çözmeliyiz. Şehir merkezindeki yıkılan evler kentsel dönüşümle ayağa kaldırmalıyız. Yani Elazığ bizim birlikteliğimizin getireceği sonuçla bölgede örnek bir il yapmanın mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Kavga bitmiştir, karşıtlık bitmiştir ama Elazığ için mücadelemiz ortak bir dille, ortak bir söylemle, ortak bir nezaketle olacaktır. Çünkü Elazığ hepimizin sevdası. Elazığ'da oluşturacağımız bu iklim Türkiye'de örnek olmasını diliyorum.
Öte yandan CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı'nın kendisi için Gölge Bakanlık konusuyla ilgili yaptığı eleştirinin doğru olduğunu söyledi. Meclis kürsüsünden partisinin Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'a seslenen Gürsel Erol, Gölge Bakanlık talebini iletti.
Sayın Ali Mahir Bey, AK Parti milletvekillerimizin bana bir eleştirisi var. Sayın Akbaşoğlu, 23 yıldır AK Parti'nin bölgedeki en güçlü illerinden birisi Elazığ'dır. Ama Elazığ'ın her hükümetler döneminde bakanı vardır. Anavatan Partisi döneminde, Doğru Yol Partisi döneminde, Refah Partisi döneminde, geçmişte CHP döneminde bu 23 yıl içerisinde bölgede bakanlık verilmeyen tek il Elazığ'dır. Doğal olarak ben bunu gündeme getirdim. Doğal olarak bunu eleştirdim. Elazığ'a niye bakanlık vermiyorsunuz? Her parti döneminde var da bu dönemde niye yok diye. Geçen AK Parti milletvekili arkadaşlarım da bana haklı olarak ve doğru olarak bir eleştiri getirdiler. Ya dediler ki eskiden Cumhuriyet Halk Partisi'nin partinin yapılanmasında gölge bakanlığı yoktu. Şimdi CHP'de de bir gölge bakanlığı var. Sen 41 yıl aradan sonra seçildin ve partinin oylarını da artırdın. Peki partin niye sana gölge bakanlığını vermedi diye bir ifade kullandılar. Ve bu ifade son derece haklıdır, doğrudur, bu eleştiri de doğrudur. Sayın Grup Başkan Vekilim, bu talebi ben size iletiyorum.